Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Jilet Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu sahibi ve yetkili arkadaşlar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. İsterseniz ufaktan sunucunun konseptine geçelim.
Sunucumuzun konsepti İstanbul'da geçen hard ekonomili bir sunucu. Şu an aktif olarak bir mesleğimiz var. Çiçek toplama mesleği. Aynı şekilde tur sistemi, baronluk sistemimiz var. Baronluk sistemi de şöyle işliyor. Her gün baronumuz düzenli olarak rol yapıyor. Legal tarafta ise illegal ve legal ekip açmanı alın amına ve illegal ekip alımlarımız açıktır.
Amına koyayım, şu lafı söyle ya.
Legalin başında ben bulunmaktayım. O yüzden düzenli olarak rol yapıyoruz. Bu arkada gördüğün arabalar da senden gelen oyunculara hediyemiz.
Gösterelim hocam şöyle. Nissan GT-R'ımız var. İnşallah doğru söylemişizdir. Audi A7'miz var. Oo, burada mafya işi.
RS7.
Neydi bu? Cadillac değil mi ismi o? Cadillac geçiyor bunun.
Cadillac, evet, Cadillac, Cadillac.
Burada neyimiz var? Oo, BMW M4.
M4. Aynen öyle.
Güzel hocam araçlar. Benden gelenlere güzel bir hediyeleri var hocam. Açıklama kısmında zaten Discord'u, IP falan bulabilirsiniz.
Evet. Zaten,
Anlat hocam burayı.
burada çiçek toplama var. Buradan E basıp çiçek topluyoruz.
Oo, 5M işi.
Evet.
Güzel olmuş hocam bu. Bunu her yerde toplayabiliyor muyuz yoksa sadece bu markanın içinde mi?
Evet. Sadece bu markın içinde topluyoruz. Sonra bu markın içine de gelip atıyoruz.
Çok güzel hocam. Bir dakika hocam, benimki toplasın bir. İki tane yaptık. Şurada ya, yakın uğraşmıyorsun.
Evet. Yani daha hızlı, daha şey olsun diye böyle yaptık. Bir mesleğimiz daha var.
Tamam.
İllegal. Hala geliştirme aşamasında olduğu için gösteremeyiz şu an.
Tamam.
Sürpriz olsun senden geleceklere. ATM soygunu. Ama bu normal diğer sunuculardaki soygun gibi öyle kolay bir sistem değil. Yani yeniden yazılmış güzel bir şeyimiz var.
Anladım hocam. O sistem burada mı oluyor?
Sistemimiz var o konuda. O sistem şehrin herhangi yerlerinde ATM'ler var. ATM'lere sağ tık basarak yapıyoruz işte. Ve illegal ekipler geliyor. Tur sistemini. Tur sistemi burada bu arada. F11'e bastığında görebilirsin. Böyle bir boşluk var. Orasının hepsi tur sistemine giriyor.
Bakalım hocam. He, burası komple.
Evet, bu F11'de görünmeyen yerlerin hepsi tur sistemi. Buraya geliyorlar illegal ekipler. İşte savaşıyor.
Anladım hocam.
Kim en son kim hayatta kalırsa o ekibe yüklü miktarda para veriliyor.
O ödüllü de.
Evet, ödülü epey yüksek. Niye? Çünkü illegal ekiplerimizin eğimi epey sağlam.
Oo.
Yine hatırlatayım dedim. İllegal ve legal ekipmanlarımız aktiftir. Mal varlıklarımız aktiftir. Ondan sonra birlik yardımlarımız aktiftir. Birlik yardımlarımızı sağlam veriyoruz bu arada, haberleri olsun. Gelecek ekiplerin.
Anladım hocam. Arkada gördüğünüz araçlar zaten en başta tanıttığımız gibi çekiliş. Açıklama kısmında hem Discord hem de IP'yi bulabilirsiniz. MTA sunucunun IP'sini.